Evet arkadaşlar, bugün Elsa'mızı uyutuyoruz. Asel de buraya su koydu. Onu saçını yıkıyor. Asel, birazcık da Elsa'yı uyutur musun? Hadi kızım, bak Elsa'nın uykusu gelmiş. Dişi ağrıyordu sabahtan beri. Dişinin ağrısından ölüyordu. Bak şu an burada onlara çay içireceğiz. Çay bardaklarımız var. Burada çayımız kaynıyor. Evet, öyle değil ama. Elsa uyansın sonra. Çok dişi ağrıyordu biliyor musun? Dişçiye gittik. Dişçi onun dişlerine baktı. Çok şeker yediğini söyledi. Aa, yapma öyle. Burada havuzumuz var Asel. Neden burada yüzdürmüyorsun bebekleri? Oraya su koymayı tercih etti. Aselina? Evet, Elsa'mız da uyuyor burada. Ne yapıyorsun? Öyle yapma ama. Aselina, öyle olmaz. Bak Elsa uyanıyor sesten. Bak boğuluyor Barbie bebek boğuluyor. Aselina kafasını kaldır. Kaldır kaldır, boğuluyor. Aselina boğuluyor bebek. Arkadaş Aselina sen niye boğuyor? Aa, Elsa uyanmış. Hadi o da birazcık çorba içirelim. Evet Elsa, şimdi seni doyurma zamanı. Evet. Birazcık doyurma zamanı Elsa'yı. Aa, ne yapıyorsun? Aselina, Elsa'yı bayılttın. Olmaz öyle ama. Böyle uyuyacak o. O şu an çorba içecek, uyumuyor ki. Evet. Evet, Elsa birazcık burada oturmak istiyormuş Barbie evimizde. Ay, buranın hali ne böyle, çok dağılmış. Aselina neden buraları bu kadar dağıttın sen? Bakar mısın Elsa'nın yatağına? Şuralara bak. Çok kötü dağıtmışsın Elsa. Birazcık burada otursan olur mu? Yoksa Aselina sana zarar verecek, atacak seni yerlere. Evet. Sıra geldi kel bebeğimize. Bunu sallayıp uyutacağız. Yemek yedireceğiz. Hayır. Aa, sen ne yaptın? Neden onu içine koydun ama sen? Aselina, olmaz öyle. Evet. Şimdi kel bebeğimizi doyuracağız. Hadi birazcık da Barbie'yi doyuralım mı Asel? Barbie'nin karnı çok acıkmış. Ay, ağlıyor. Aselina bebek ağlıyor. Dişleri ağrımış. Doktor bey. Doktor bey, bizim bebeğimizin dişleri çok ağrıyor. Bakar mısın, bir neyi var? Neden ağrıyormuş dişleri? Kulağı mı acıyormuş?
Aa. Aselina ne olmuş? Kusacak. Aa, kustu.
Bu da fokustu.
Evet, uf kustu. Çok kötü kustu. Hey, Aselina, doktor amca ne yaptı? Hadi birazcık su içir bakalım. Evet, içti kızım. Hadi birazcık uyusun ya. Sallayalım da birazcık uyusun.